Merhaba arkadaşlar, ben TSSF CMAS 3 Yıldız Dalış Eğitmeni Mehmet Sezgin. Şimdi sizlerle platform ya da iskeleden suya atlamayı yapacağız. Öncelikle giysimizi şişiriyoruz. Maskemiz yüzümüzde. Önce yüzey kontrolü yaptık. Platformun ucuna geldik. Paletler biraz dışarıda. Maske yüzde. Ana hava kaynağı ağzımızda. Avuç içi ana hava kaynağını tutuyor. İki parmak maske. Tabii biz atlarken karşıya bakacağız. Şimdi size konuşmak için böyle yapıyorum. Ahtapot yedek hava kaynağımız. Gösterge, yazı tahtası, fotoğraf makinesi, fener gibi aletlerle birlikte, onlarla birlikte ağırlık kemerini üstünden tutarak biraz önce anlattığım şekilde hava kaynağı ağzımda, iki parmak maske bastırıyor ve bir adım ileri. Kontrollerimi yapıyorum. Serbest akışa geçti, düzelttim. Ağırlık kemeri belimde mi? Palet ayağımda mı? Maske yüzümde mi? Her şey yolundaysa platforma okey yapıyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.